Okursun bazı kere bana okursun bazı kere bana ayet okuma bile diyebilir. Sen kendini anlat bile diyebilir. Allah şöyle buyuruyor diyorsun, öyle buyurmuyor diyor. Allah Allah. Ya aç mealden oku o zaman ne buyuruyor? Kendilerine göre bir din çıkartmışlar. En takvası da bu işin içindedir. En takvası da bu işin içindedir. Dikkat! Ha, erkekler çok mu iyidir? Karıdan beter erkekler var. Onlara da bir şey demiyorum. Allah hepimizi ıslah etsin. Allah hepimizi hidayet etsin. Ba'dukum min ba'd. Siz birbirinizdensiniz Allah diyor. Kimse dal kavuğundan çıkmadı. Adem Aleyhisselam değiliz ki topraktan yaratıldık. Hepimiz bir anadan babadan yaratıldık. Erkek kadından, kadın erkekten. Genetiklerimiz tutuyor, uyuyor işte. Şifrelerimizin hepsi birbirine karışmış. Dolayısıyla hepimizde aynı huylar var. Ama kadınlarda biraz daha bariz. Erkekler ustalıklı tabii. Dış görünüşte öyle görükmez. İçinden o da dünyacıdır. O da öyle plancıdır. O da bir başka. Ne yapacaksın? Yekûnü fî zâlike zaman. İşte o zaman helâkür racül alâ yedi ebevey izâ kâne lehu ebevan. Ben şöyle bir hadis daha dünyada görmedim. O zaman gelince diyor, bir insanın anası babası sağsa anasından babasından sebep helak olacak diyor. Allah. Çocuk bir bela, ana baba başka bela. Ana baba da çocuğu ne yapıyor? İşe gönderiyor. Kazanmaya gönderiyor. Kızının başını açıyor, soyup soğana çeviriyor, diplomaya gönderiyor. Toplamaya gönderiyor. Çocuk diyor ki, ya ben vaaz dinledim, cennet var, cehennem var, ölüm var. Anacığım, ben kapanacağım, çarşaf giyeceğim, kursa gideceğim, Kur'an okuyacağım, sütümü haram ederim sana diyor, kapanırsan diyor. Efendi Hazretleri'nin dediği gibi sütü bozuk ana diyor. Sütü bozuk ana böyle diyor. Çocuğuna diyor ki çarşaf giyersen diyor, benim senin gibi evladım yok diyor. Daha geçen gün birisi bir kızla nişanlandı. Ana babası diyorlar ki eğer bu kızı kapatırsan da namaza başladığı anda reddediyoruz diyorlar. Bu vatanın, bu memlekette yaşayan insanlarla karşı karşıyayız. Ana baba ne yapacak diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, çoluğu çocuğu helak edecek diyor. Onun için Efendi Hazretlerimiz ne buyururdu? Yılandan doğsan daha iyiydi. Yılan sokar ama akrep, akrep sokar ama yavrusunu sokmaz diyor. Bunlar yavrusunu sokar. Ana baba yüzünden nice yoldan çıkanlar var. Nice ibadetini yapamayanlar var. Çoluğunu çocuğunu ne kötü yollara, haramlara teşvik edenler var. Yalanlara, rişvetlere, faizlere, kredilere imza atanlar var, attıranlar var. Ey gidi ana babalar! Siz de ana baba olacaksınız. Biz de ana babayız. Dikkat edelim. Bizden sebep bir çocuk günaha girmesin ya. Haramlardan koruyarak yetiştirelim yavrularımızı ya. Aç kalalım, açık kalalım. Börek yemeyelim, kabuk yiyelim ya. Kabuk yiyelim, çoluk çocuğumuzu günaha düşürmeyelim ya. Hiç ana baba çoluk çocuğunu günaha süren. Allah Allah! Kerhaneye satıyor kızını.
Böyle ana babalar var. Karısını satıyor. Geçen bir kadın ayrılmıştı, sebebini anlatıyor. Senelerdir beni sattı diyor. Allah Allah! Bu para neymiş ya? Bu dünya ne belaymış ya? Hubbud dünya ra'su kulli hatiyetin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dünya sevgisi bütün günahların başı. Neden? Niye öldürüyor? Dünya sevgisinden. Niye faiz yiyor? Dünya sevgisinden. Niye zina ediyor? Dünya sevgisinden. Dünya gözü bürümüş, adama hakikati göstermiyor ya. Hiç olur mu ya? Ana babasın, çoluk çocuğun cennete getirecek yere cehenneme götürüyorsun ya. Ve illa diyor, ana babası olmayan fealâ yedi zevceti karısının yüzünden helak olacak diyor. Ve veledi çocuğunun yüzünden helak olacak diyor. Kimin de çoluğu çocuğu başına bela oluyor. İlla da şunu, illa da bunu diyor. Ve ana babayı ne kadar zor durumlara sokuyor. Allah muhafaza etsin. Ya karısından, ya kocasından, ya anasından, ya babasından, ya çocuğundan helak olacak. Ve illa karısı kurusu da yok, çoluğu çocuğu da yok. فَعَلَى يَدِ الْاَقَارِبِ وَالْجِيرَانِ Yakın akrabadan, uzak akrabadan, ev komşusundan, iş komşusundan sebep helak olacak diyor. Hakikaten ya. İnsanlar birbirini kötülüğe sevk ediyor. Emirleri terk etmeye teşvik ediyor. Yasakları işlemeye teşvik ediyor. Kötü yollara davet ediyor ya. Bütün millet birbirinin yüzüne helak oldu. Kaç kişi camiye getiriyor? Kaç kişi sizin gibi sohbete çağırıyor? Kaç kişi geliyor şurada? Bin, bin kişi, beş yüz kişiyle. Ne olur? Bir çiçekle yaz gelir mi? Bütün millet birbirini bara pavyona götürüyor ya. Akrabası, komşusu, şusu, busu. Mesele nedir? يُعَيِّرُونَهُ بِضِيقِ الْمَعِيشَةِ. Ona diyecekler ki sen ne kadar geçimin dar, senin maaşın ne kadar az, bu iş yapılır mı, yapılmaz. He, adam diyor geçen gün bakan oldum diyor. Eski bakanlardan, köylüden, bizim köyden biri aradı diyor bizim Karadeniz'den. Diyor ki bana bir sekiz yüz milyon yolla da dedi bakan oldun. Allah Allah dedim diyor. Bakan olunca diyor hariçten para mı veriyorlar? Ben dedi param yok. E olsun altı yüz yolla dedi falan. Ya yok dedim anlamıyor musun diyor. Sen dedi oldun bakan da paran yok ya. Yapmam o işi dedi ya. Yapmam o işi bırak dedi o işi sen istifa et dedi. İstifa et. Yani ya da ye diyor sağdan soldan yolla bana diyor. Ya da diyor istifa et diyor. Akraba da böyle yapıyor. <laughs> Adam geçen anlatıyor açık oturup da ya. Rezalet. Ha şimdi diyor ki ayıplıyor onu. Sen diyor ekranlarının altında ne arabalar var. Ne ana enayi adamsın, ne avanak adamsın ya. Hala Şahin'le geziyorsun ya. Kartal'la geziyorsun. Adam B M W'ye biniyor. Sen ne akılsız adamsın ya. Hele karı. Uuu. Komşunun karısı bir arabaya binsin de bu bir aşağıda kalsın.
Bu ne aldı, sen neredesin sen? Bak millet nereden ev aldı, sen de beni nerede oturtuyorsun? Bizim bundan ne aşağılığımız var ya? Sen ondan daha zengindin zamanında. Bak herif solladı geçti. Karı, ne var? Bu helal haram demiyor. Dümdüz gidiyor. Ben helal haram seçiyorum. Benim durumum biraz kısıtlı olabilir. Ben sana helal haram sormuyorum ki ya. Onlar neye bindiyse beni de ona bindir. Nereye gidersen git diyor. Cennete cehenneme fark etmez. Senin geçimin dar diye ayıplıyor. Maaşın az diye ayıplıyor. Sen niye şu makama gelemedin? Ya o makama gelmek için rüşvet vereceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım, ben yapamadım diyor. Ne beceriksiz adamsın diyor ya. Karılar yapıyor bunu çok. Komşular yapıyor, ana baba yapıyor. Ve yükellifûnehu mâ lâ yutîk. Ona gücünün yetmeyeceği zahmet ve sıkıntılar ve sorumluluklar yüklüyor. Bu da ne yapıyor? Aşağıda kalmayayım, altta kalmayayım. Halbuki cehennemin dibinde kalacak, haberi yok. Ondan bundan eksik olmayayım. Karım çoluk çocuğumun yanında rezil olmayayım. Ne yapayım? Hatta yuride nefsehul mevaridelleti yehliku fiyâ. Ondan borç alıyor, oradan kredi alıyor, onu ödeyemiyor, bunu yapamıyor. Kendini uçurumlara sokuyor, helak oluyor, dinde gidiyor, dünyada gidiyor, ahirette gidiyor. Sonunda kurşunu kafaya dayıyor, intihar ediyor. Bugün görüyorsunuz, bu kadar haberler izliyorsunuz. Nice insanlar bu yakınlarının efendim yüzünden girdikleri işler, borçlar, alacaklar, verecekler yüzünden helak oluyor. Halbuki el kanaatu kenzun la yefna. Kanaat bitmez, tükenmez, ye ye bitiremeyeceğin bir hazinedir. Ha, tabii ki ne lazım? Zaruri ihtiyaçlar lazım. Nedir? Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Avretini örtecek elbise, belini dik tutacak lokma, başını sokacak yuva. Bunların dışında bir zaruret yok. Ama yuva, tamam kümes kadar bir yuva, bir de var ki yüz metre daire, bir de var beş yüz metre villa. Ha, bunun sonu yok. Cennete kadar yolu var. Cehenneme kadar da yolu var. İki tarafı da gidiyor bu. Helalı var, haramı var. Ha, sana ne diyor? Ha tabi yemeğin sonu yok. Baklavası var, böreği var, tandırı var, kandırı var. Her şeyi var. Bir milyona da karnını doyurursun. Yüz milyona da, bir milyara da, beş milyara da. Şu anda on milyar, yirmi milyar bir sofra oturup kalkan adam var. Bir kere de. Ama ben bir milyona da doyan var. Ne olacak şimdi? Kim dedi sana? Kanaat et. Ha tabi. Adam hepten muhtaçtır. O ayrıdır. Fakirin biri gelmiş, zenginin birine. Adamın aç, açık hiçbir şeysi yok. Bir kağıt yazmış ona. Pusula gibi.
Yani demiş ki ben muhtacım, bir yardım istemiş. İsteyebilir. Allah niye muhtaç etti? Zenginlerden istemek için. İstemiş ona. Zengin de çok hocaymış biliyor musun? O da yazmış ona. El kanaatü kenzün la yefna. Ulan serseri sen kanaat et. Villalar yetmiyor, arabalar yetmiyor, fakirin bir şeysi yok. Neye kanaat edecek? Diyor ki kanaat bitmez hazinedir biliyor musun? Fakir de hocaymış biliyor musun? Kağıt geri gelmiş buna. Bu da yazmış. Badel ekli ve şürbi ve sükna demiş biliyor musun? Kanaat bitmez hazinedir ama demiş, yiyip içeceğim bir de evin olacak ondan sonra demiş. E şimdi hakikaten de yani şimdi çulsuz adama zenginin kanaat tavsiye etmesi de abes kaçıyor yani. Hatta ona da yardım et o zaman. Ona da yardım et, adamın yemeği yok. Adam asgari ücret üç yüz seksen milyondan kirayı nereye ödeyecek? Nasıl çocuk bakacak kardeşim? Ona da yardım et. Zenginse ona da yardım edeceksin. Niye kazandın bu paraları? E benim parama ortak mı var? Var. Kim ortak etti? Allah Teala. Ve fî envâlihim hakkun ma'lûm lissâili vel mahrum. Zenginlerin parasında bilinen ölçüde hak var. Zekat var, sadaka var, fitre var, kurban var, vacip haklar var. Kim? Fakir, muhtaç, miskin, yoksul, yetim, dul, muhtaç. Onun onda hakkı var diyor Allah. O hakkı kim verdi? Sana o tümünü veren kırkta birinde ona verdi. Ve atûm min mâlillâhi lezî atâkum. Allah ne diyor? Sizin kendi kazandığınız paradan, ananızdan doğarken yanınızda getirdiğinizden vermeyin. O sizin kalsın diyor. Ana, ananızdan neyle geldiniz? Donsuz. Çıktınız dünya. Neyiniz vardı? Şimdi don beğenmiyorsun. Donu bile marka olacak herifin. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Giy bir şeriat donu be. Şalvar gibi bir don giy içine. Ne var? Bir de herif atletini bile marka giyecek yani. Ne oluyor? Anandan nasıl çıktın diyor. Ha. Sonra kazandın. Kim verdi sana? Allah. İşte Allah'ın size verdiği mallardan onlara verin. Yani ne demek? Mevla diyor ki sizin kazandığınızı vermeyin, zorunuza gider diyor. Benim size verdiğimden verin, kolayınıza gelsin diyor. O da diyor ya Rabbi hepsini sen verdin. E, hepsini verdim de hepsini isteseydim görürdün gününü. Birazını istiyorum bari onu doğru ver diyor. E, o zaman bu fakirlik biraz yoksulluk önlenirse şu zekat müessesesi Türkiye'de işlese fakir kalmaz. Ama bir fakfuk fon tutturmuşlar. Fakfuk. Onu da kendileri yiyor zaten. Fakir yine fakfuk kaldı. Bir şey yok. Fakire bir fakfuku kaldı yani. Bir şey alamıyor ki. Bir şey yok. Doğuda millet. Kuyruk. Bir kömür yardım yapacağım diyor. Bütün millet perişan. Allah'ım ya Rabbi bu fakirlikten kurtarsın bu millet.
Yani adamın katır trilyar milyar dolar servetler. E vereceksin zekat işte. Resulullah huz min envalim sadakat. Habibim al diyor bunların parasından zekatlarını diyor. Ha Resulullah ne yapıyordu? Zekatlarını alıyordu. Koyundan şu kadar, kuzudan bu kadar, deveden şu kadar, gümüşten bu kadar, altından bu kadar. Ya. Resulullah ölür ölmez ne yaptılar? Biz zekatı vermiyoruz, kestik dediler. Bazı kabileler. Ebu Bekir Sıddık ne yaptı radıyallahu anh? Ne oluyor dedi, hayırlı işler. E dediler Resulullah öldü. E din mi bitti? Ne olacak? Ya şimdi boş ver, bu iş haraç gibi oldu, bu işi keselim dediler. Namazı mamazı kılıyoruz. Namaz bedava dediler, namaza devam dediler. Zekata ne dedi? Namaz mamaz paklamaz dedi. Beş vakit camiden çıkmasanız dedi, bir oğlak, bir kuzuyu bile eksik verseniz zekattan, siz de gavur gibi savaşırım dedi. Gavur gibi savaşırım dedi. Namazla zekatın arasını ayıran Müslüman olmaz dedi. İşte Ebu Bekir Sıddık, onlar sıkı tutmasaydı, şimdi zekatın adını da unutmuş olurduk. Hiç olmazsa adı var biraz. E ne olacak şimdi? Ya. Onun için zaman o zaman ki insan dinini kurtarmak için insanlardan uzak duracak. İlişkilere girmeyecek. Samimiyet kurmayacak. Kendisini günaha sevk eden, dünyaya sürükleyen, dünyacılığı özendiren insanlarla görüşmeyecek. Gidiyorsun bir adamla ahbaplık kuruyorsun. Senin karın onun karından bulaşıyor huyu. Ondan sonra o ona, biz bu tatilde şuradaydık. Bugün şurada yemek yedik. Senin karı da böyle bakıyor. Biz bütün gün evde yiyoruz, bir şey de bulamıyoruz diyor. Geliyor ondan sonra sana, görüyor musun diyor. Milleti görüyor musun? Millet bu tatilde nereye gitmiş? Hanım biz nereye gidelim? Bizim paramız yok. Köye zor gideriz ya. Ben anlamam diyor. Bu, bu yaz, bu bayram tatili mutlaka bir yere gideceğiz diyor. Ayıp oldu diyor ya kadına. Ben diyor hiçbir yere gittik diyemedim diyor ya. Ha görüştürme öyle. Onunla bununla görüştürme. Akrabandan sıla-i rahimi zedeleme. Seni harama sevk edecekleri noktada, günaha, yalana, faize bulaştıracakları noktada anana, babana, oğluna, kızına güvenme. İlişkiyi kes. Kula itaat yok. Allah'a isyan noktasında kula hiçbir kulun hakkı yok. Allah bu. Anan sana namaz kılma diyemez. Anan sana kapanma diyemez. Baban sana faize imza at diyemez. Amcan seni kredi aldıramaz. Kimsenin sende böyle bir hakkı yok. Çünkü bütün haklar Allah'a aittir. Ondan sonra anana, babana, karına, kocana, oğluna, kızına verdiği haklar Allah'ın verdiği sınırlarla kayıtlıdır. Sınırsız hak ancak Allah'a ait. Allah Teala hakları sahibine haklarını verenlerden eylesin. Allah.